درب النجاح يزفنا يشدو أغاريد المنى بسعادة قد رفرفت بالروح تشرق بالسلام.
Yeryüzünü ifsad eden bu Yecüc ve Mecüc kimdir? Yecüc ve Mecüc Kur'an-ı Kerim'de iki defa geçiyor kardeşlerim. Biri Kehf suresinde, biri de Enbiya suresinde geçiyor. Kehf suresinde Allah azze ve celle'den öğrendiğimiz kadar Yecüc Mecüc, yeryüzünü ifsad eden azgın bir topluluk ve insanların şikayetleri üzerine Zülkarneyn aleyhisselam onları bir kalenin içerisine hapsetmiş. Orada öylece bekliyorlar ve oradan çıkacakları bir vaat var, bir söz var. Bir gün o orası yerle bir olacak. Ama orası yerle bir olduğunda Yecüc Mecüc yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Var olacaklar mı, olmayacaklar mı? Kehf suresi bunu anlatmaz. Ama Enbiya suresinde Allah azze ve celle buyuruyor ki: "Hatta iza futihat ye'cucu ve me'cucu ve hum min kulli hadebin yensilun." Yecüc ve Mecüc'ün önü açıldığı zaman onlar her tepenin üzerinden akın akın yeryüzüne doğru akacaklar diyor Allah azze ve celle. Dört bir taraftan dünyayı kuşatacaklar. Her taraftan yeryüzüne akın edecekler. وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقِّ. Ve kıyamet günü de yaklaşmıştır diyor Allah azze ve celle. Yani Yecüc Mecüc'ün kıyamet kopmadan önce kıyamete yakın bir zamanda yeryüzüne çıkacaklarını, açılacaklarını ve yeryüzüne ineceklerini söylüyor. Peki nasıl yeryüzüne çıkacaklar bunlar? Madem bunların etrafı kapalı, bunu da Allah Resulüne soralım isterseniz. Ey Allah'ın Resulü diyelim. Allah dedi ki sana bu kitabı indirdi ki insanlara bu kitabı açıklayasın diye. Biz de burayı anlamadık tam. Bize bir açıklar mısın ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste Zeynep annemiz buyuruyor ki bir gece Allah Resulü uyandı, dedi ki la ilahe illallah veylun lil arabi min şerrin kad iktarab. La ilahe illallah. Yaklaşan şerden ötürü Araplara veil olsun dedi. Çok büyük bir şer yaklaştı. Çok büyük bir şer yaklaştı. Vay Arapların haline. Ne oldu ey Allah'ın Resulü? Bugün Yecüc ile Mecüc'ün seddinde bir delik açıldı dedi aleyhissalatu vesselam. Ve elini halka yaptı. Yani elini şu şekilde bir halka yaptı ve dedi ki bugün Yecüc ile Mecüc'ün seddinden bir halka bir halka açıldı dedi. Zeynep annemiz sordu tabii. Ey Allah'ın Resulü dedi. Bizim aramızda salih insanlar varken biz helak olur muyuz? Yani Ebu Bekir var, Ömer var, Sa'd İbni Ebu Vakkas var. Bu kadar hayırlı adam var ümmetin içerisinde. Hayırlı insanlar olmasına rağmen Allah bir ümmeti helak eder mi? Peygamberimiz dedi ki evet.
İçinizde pislik, günah, şer çoğaldığı zaman aranızda salihler olsa bile Allah sizi helak eder dedi. Demek ki Yecüc'le Mecüc bir kerede çıkmayacaklar. Her gün onların deliği biraz daha büyüyor. Her gün onların açmış oldukları o gedik biraz daha büyüyor. Peki bunlar oradan çıktığı zaman ne olacak? Enbiya suresinden öğrendik. Akın akın yeryüzüne gelecekler. Bunlar Peygamberimizin İmam Ahmed'in Ebu Said el-Hudri'den rivayet ettiği bir hadise göre büyük Melhame-i Kübra koptuktan sonra gelecekler. Melhame-i Kübra neydi kardeşlerim? Müslümanların Rumlarla onların işte yüzlerce sancak altında Müslümanlara saldırması ve yeryüzünde yaşanacak en büyük savaştı. Sonra Deccal'la savaşacaktı Hazreti İsa ve İsa aleyhisselam sonunda Deccal'i öldürecek. Şimdi ondan sonrasını anlatıyorum. Yani yeryüzünde fesat bitti, şer bitti, İsa aleyhisselam Deccal'i öldürdü. Sadece yeryüzünde Müslümanlar kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, yeryüzünde sadece Müslümanlar kaldığı zaman Allah Yecüc'le Mecüc'ün önündeki gediği açacak. Ve onlar Enbiya suresindeki ayette olduğu gibi her tepenin üzerinden akın akın yeryüzüne, yeryüzüne gelecekler. Hiç kimse onların karşısında duramayacak. Müslim'in bir hadisinde Allah azze ve celle Peygamberimiz diyor ki, Allah diyecek ki ey İsa, ben bugün öyle kullar yarattım ki, öyle kullar çıkardım ki onlarla savaşmayı bilen tek bir tane adam bile yoktur. Yani insanoğlunun alışık olduğu varlıklar değiller bunlar. İnsanoğlunun kendileriyle savaşmayı bildiği varlıklar değiller. Diyor ki Peygamberimiz, Müslümanların tamamı kalelerine ve şehirlerine çekilecekler. Yani onlarla savaşamayacaklar. Yecüc mecüc yeryüzünde hiçbir şey bırakmayacak ki onu mutlaka ifsad edecek. O kadar kalabalık olacaklar ki onlar bir nehre, bir denize uğrayacaklar. Onların başındaki adam oradan su içmeye başlayacak. En son adama geldiği zaman adam diyecek ki burada bir deniz vardı yahu. Yani o kadar fazlalar ki denizden içtikleri zaman denizin suyunu tüketecekler. Diyor ki aleyhissalatü vesselam devamında, onlar bu haldeyken diyecekler ki yeryüzünde insan bırakmadık. Yeryüzünde varlık bırakmadık, sema ehline savaş açalım. Yani o kadar müfsit adamlar ki Allah'la savaşmayı göze alacaklar. Onlardan biri diyor aleyhissalatü vesselam mızrağını semaya fırlatacak. Onun mızrağı kana bulanmış bir şekilde yeryüzüne düşecek. Allah onları imtihan etmek için böyle yapacak. Allah bir kavmin azgınlığını arttırmak istediğinde, bir kavmi helak etmek istediğinde Allah onların azgınlığını arttırır. O zannediyor ki ben şimdi attım sema ehlini de öldürdüm. Kanlı bir şekilde geri düşecek. O, o sırada diyor Allah azze ve celle kurt gönderecek. Kurt.
Kurtlar onların boyunlarından yemeye başlayacaklar ve onlardan tek bir tanesi dahi kalmadan hepsi ölecekler. O kadar büyük, o kadar azametli bir ordu. İsa aleyhisselam bile başa çıkamamış onlarla. Allah kiminle onları helak edecek kardeşlerim? Kurt ile onlar. Bir kurtçukla Allah onları helak edecek. Müslümanlardan bir tanesi diyecek ki diyor, yok mu yahu şöyle bir tanesi çıksa da bizim aramızdan nefsini Allah'a satsa, hani ölse de ölsün ama baksın bu düşman ne yaptı bize bir haber getirsin. Müslümanlardan biri ben giderim diyecek, kendini feda edecek. Çıkacak yeryüzüne bir bakacak ki onların hepsi ölmüşler. Geri dönecek diyecek ki ey kavim müjdelenin, Allah düşmanınıza karşı size yetti. Düşmanınızla Allah bizzat savaştı ve Allah onları yendi diyecek. Müslümanlar müjdelenmiş bir şekilde mağaralarından, kalelerinden, şehirlerinden dışarıya çıkacaklar. Yeryüzündeki bütün canlılar onların cesetlerini yiyecek ve yeryüzündeki bütün canlılar onların cesetleriyle şişmanlayacaklar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İbn-i Mace'nin bir rivayetinde altı sene veya yedi sene, tam hatırlamıyorum, altı veya yedi sene boyunca Müslümanlar onların savaş aletlerini yakıp onunla ateş yakacaklar diyor. Yani dünyanın bütün enerji ihtiyacı, bütün ateş ihtiyacı. Tabi burada Allah Resulü'nün tam kastettiğinin ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü o dönemin insanına dese ki mesela, örnek veriyorum, işte dünyanın bütün enerji ihtiyacı onlardan kaynaklanacak, pek anlaşılacak bir mesele değil e bu yani. Ateş de olabilir, bildiğimiz yemek pişirilen ateş de olabilir, enerji de olabilir, başka bir şey de olabilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. Bunlar kim kardeşlerim? Bunlar Yecüc ve Mecüc. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın anlattığı ve sünnette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize haber vermiş olduğu insanlardır.